Merhaba arkadaşlar, evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız iyiyiz. Ee, bu akşam iki üç gündür video atamadım. Ee, bu akşam dedim arkadaşlarla birlikte e, Selanik gevreği yapmayı düşündüm. Birlikte yapalım arkadaşlar, ne dersiniz? Şimdi size şey göstereyim onları. Öyle arkadaşlar, dört tane yumurtamız var. Robotumuza koyuyoruz yumurtayı. iki kaşık da sıcak suyumuz var. Onu da ilave edeceğim şimdi. iki yemek kaşığı da sıcak su ilave ediyorum. Şöyle. Ve çırpmaya bırakıyorum ben bunu. Köpürene kadar çırpacağız arkadaşlar. Şekerini daha sonra. Ben şimdi ses olmasın diye çırpıp daha sonra birlikte oluruz. Arkadaşlar pastamızı çırptık güzelce. Ee, şek- şekerini de ilave ettik. Ee, daha sonra elli gram eritmiş olduğumuz tereyağını ilave ettik. Şu anda unu, iki bardak un, bir de kabartma tozumuz var. Ununu ilave edeceğiz arkadaşlar. Şöyle robotumuza koyup tekrar robotumuzu çalıştıralım. Ve buna e, meyve kuruları koyuluyor. Fakat şu anda benim elimde olmadığı için fındık var bende. Sadece fındık koy, katarak yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar ben tabağa biraz fındık koydum. Hamurdan döktüm, kek hamurundan. Şöyle karıştırıyorum. Ve e, dört köşe borcama dökeceğim. Şöyle güzelce yayacağız bunu arkadaşlar. Biraz katı oluyor bunun hamuru. Dökülmesi biraz zor oluyor. Şöylece güzel güzelce döküyoruz onu arkadaşlar.
Bu aşamalı. Aşama aşama olacak. Önce pişecek arkadaşlar. Daha sonra bunlar küçük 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 dilimler halinde kesip tekrar fırına süreceğiz. Tekrar pişecek. Ben ben bunu çok seviyorum. Alırım yani böyle atıştırmalık olarak. Dedim hadi arkadaşlarla bu akşam, bugün evde biraz temizlik yaptım. Derken şöyle fındıklar da döktüm ona. Şöyle karıştırayım güzelce. Şöyle biraz daha fındık atalım üstüne. Fındıklar böyle küçük e, keserken böyle aralarında hani güzel şey görüntü olacak. yüz seksen derecede pişirmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra yine görüşürüz. Arkadaşlar e, kekimizi yaptık. Böyle ince dilimler halinde kestik. Selanik gevreğimiz şöyle dilimler halinde. Şimdi fırına sürüyoruz. Kurutacağız onları. Selanik gevreklerimiz pişti arkadaşlar. E, sunuma hazır. Ben fındıklı yaptım bunları. E, kuru meyve hazırda olmadığı için böyle yaptık. Bize afiyet olsun. E, bizi izlemeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Bizimle kalın diyoruz.